Selamlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün Go kitabından Composite Type'ları, önemli gördüğüm yerleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Sunum kapsamında aslında topic'leri array'ler, slice'lar, map ve struct olarak dörde ayırdım. İlk olarak array'lerden başlıyor olacağım. Belki de ilk şunu söyleyerek başlamak lazım. Array'ler Go'da direkt olarak nadir kullanılan bir type diyebiliriz. Şu sağ tarafa eklediğim örneklerde aslında üç farklı syntax'ını görüyoruz array tanımlama için Go'da. İlk örnek aslında sıfır değerini alan, yani default değerini alan integer için 3 uzunluğunda bir array oluşturur. İkinci örnekte benzer case'de aslında initial değer atayıp bir array oluşturmuşuz. Üçüncü örnekte ise aslında 12 uzunluğunda bir array oluşturuyorum. Ama bunun sadece bazılarına initial değer veriyorum. İlk eleman, 5. indisteki eleman, 10. indisteki eleman gibi düşünebiliriz. 12 elemanlı geri kalan değerleri aslında 0 oluyor bu tanım sonrasında oluşan array için.
Burada 5. elemana 4 atanmış ya, ondan sonraki 6 mesela hangi indisin elemanı oluyor? Hangi indise atanmış oluyor?
Onun da ondan sonraki olması lazım Ertuğrul ama emin değilim. Direkt cevap veremedim.
Tamam.
Bir sonraki olması lazım diye hatırlarım ama dediğim gibi emin değilim. Şu 10. elemana atanmış. 11, 12'de 100 ve 15 olması lazım bu örnek özelinde. Onun dışında aslında array'leri compare etmek için eşit eşit ve eşit değildir, eşit gibi bu ne derler feature'ları array'leri karşılaştırmada kullanabiliriz Go özelinde. Bununla beraber one dimensional array'ler zaten var. Multi-dimensional direct support yok ama onu zaten simüle edebiliriz Go dilini kullanarak da. Onun dışında length için built-in fonksiyonu destekler. Len geçirdiğimizde ilgili array'in bize aslında uzunluğunu verir. Bununla beraber aslında Go'da array var. Okey. Az kullanılıyor. Okey. Peki bunun sebebi ne diye bir soru gelebilir aklımıza.
Aslında bunun en büyük sebebi Go'nun tanımlanan bir array'de verilen uzunluğu değiştiğinde, yani farklı iki uzunlukta, 3 ve 4 uzunlukta integer bir array tanımı yaptığımda aslında bunların type'larının farklılaşıyor olması diyebiliriz. Yani int 3 ve int 4 aslında birbirine farklı type'da iki değişken, iki gibi düşünebiliriz. Bu sebeple de aslında Go'da çok fazla tercih edilmiyor. Biraz daha statik kaçıyor. O yüzden de belirli use case'lerde geliştirmek istediğimiz feature'a da bağlı belirli use case'lerde kullanılıyor diyebilirim. Bununla beraber hani madem bu kadar hani limitli feature'ları, niye array var diye düşünebiliriz ama bundan sonraki slide'da göreceğimiz slices diye bir feature var ve slice'lar epey kullanılıyor Go'da. Özellikle performans optimizasyonu ve memory management için. Aslında slice'ları bir böyle hani backstore oluşturuyor. Cevabını vermiş olayım bunun içinde. Array'ler üzerinde aktaracaklarım aslında benim bu kadar. Az önce de bahsettim. Slice diye bir kavram var. Ve aslında slice'lar epey epey kullanılıyor Go'da diyebilirim. İlk önce yine bir syntax'ından başlayayım. Yine benzer şekilde initial değer 10, 20, 30 vererek keza aynı aşağıdaki diğer örnekte olduğu gibi farklı indislerdeki değerler atayarak ben bu şekilde slice tanımlayabilirim. Ama buradaki fark, burada ben farklı olarak array'lerden herhangi bir uzunluk vermedim. Dolayısıyla slice'lar dinamik, append built-in function'ı da support edilir. Dolayısıyla benim initial tanımladığım bir slice'da ben sonrasında eleman ekleyip genişletebilirim. Bu da aslında array'lerin getirdiği limitasyonları kaldırdığı için <coughs> bu da epey kullanılan bir composite type deyip bağlayabilirim. Bununla beraber benzer şekilde multidimensional slice'lar simüle edilebilir. Az önce eşit eşitin array'lerde aslında çalıştığından bahsetmiştim ama iş slice'lara geldiğinde çalışmıyor. Compile hatası fırlatıyor. Aslında bunun da birazcık sebebi farklı uzunluk olabileceği için ve farklı uzunluk olduğunda farklı type olarak algılamasından kaynaklanıyor Go'nun. Bir de nil diye bir kavram var aslında Go'da. Daha önce de görmüştük sanıyorum. Compare edebileceğimiz tek feature aslında nil. Son olarak append'den bahsetmiştim ama yine length fonksiyonunu da destekler diyebilirim slice'lar için.
Şimdi aslında slice'lar üzerinde capacity diye bir kavram var. Biraz ona giriş yapmak istiyorum izninizle. Sol tarafta bir kod örneği var. İlk olarak aslında bir integer, bir slice tanımı yapılmış ve hemen aşağısında bunun uzunluğu ve kapasitesi konsola basılmış. İlk initial değerleri 0 0, okey. Sonra 10 değeri eklenmiş ve uzunluk ve kapasitesi 1 1 olarak loga yansımış. Sonra 20 eklemişim ve 2'ye 2 olmuş. 30 eklemişim, 3'e 4 olmuş. 40 ekledim, 4'e 4 olmuş. Ama 50 eklediğim noktada aslında burada uzunluğu 5 iken kapasitesi 8'e çıkmış. Dolayısıyla kapasite uzunluktan biraz daha farklı olarak daha fazla artabiliyor. Burada bunu görüyoruz. Aslında belki de şuradan giriş yapmak lazım. Hani Go deyince niye Go'yu tercih ederiz? Çünkü işte memory management'ı, performans optimizasyonları iyi bir dil, hızlı çalışıyor gibi gibi yorumlar dönüyor. Bunu slice'lar da aslında bu ne derler amaca epey hizmet eden noktalar gibi düşünebiliriz. Bir slice tanımladığında aslında bu ne demek? Git memory'den bazı alanlar allocate et bu adam için ve bu slice'da kullan gibi bir anlamı geliyor. Burada aslında verdiğim kapasite de uzunluktan ziyade bu slice için ayrılmış olan kapasite, memory'deki bellekteki yer ne kadar aslında bunu belirtiyor. Ben slice'a herhangi bir kapasite vermeden, şu an bu örneklerde vermemiş oldum. Yeni bir append'de yeni bir eleman eklemek istiyorum. Eklenen yeni elemanda gidip memory'den yeni bir alan allocate edip aslında orada store ediliyor. Kapasite burada nasıl işimize yarayabilir? Aslında ben maksimum büyüyebileceğini düşündüğüm noktada bir örneğin yüzlük tanımladığımı varsayıyorum. Kapasitesi 100 olabilir bunun. Okey dedim. Maksimum o kadar artar. Ve ben yeni şeyler ekledikçe, yeni elemanlar ekledikçe bu durumda gidip yeni bir allocation yapması gerekmeyecek. Memory'de halihazırda var olan, allocate edilmiş alandan alıp direkt kullanabilecek. Tabii ki bu bir avantaj getiriyor. Garbage collector noktasında da aslında bu hani epey elini rahatlatıyor. Ama tabii öte yandan da bir trade-off'u var. Kapasiteyi 100 dedim ama hiçbir zaman o kadar artmadı. Bu durumda aslında boşu boşuna allocation'lar yapmış olacağım.
Aslında birazcık ben C'ye benzettim Go'nun genel yapısını. Bu sebeple de aslında hani kapasiteyi önceden bildiğim ve tahmin ettiğim case'lerde ona direkt atama yaptığımda tahmini olarak çok daha aslında efektif slice'lar oluşturup memory'de daha efektif oluşturabilirim. Tam bu noktada buradaki örneklerde herhangi bir slice oluştururken capacity parametresi geçmiyoruz. Dolayısıyla bunu Go kendisi hallediyor. Ama bir sonraki slide'da da bunun için yine built-in bir fonksiyon var. Make fonksiyonu. Aslında bu da benim business'ıma göre tanımlamak istediğim slice'a göre kapasiteyi parametre olarak geçebileceğim bir fonksiyon sunuyor. Örneğin ilk case için işte direkt 5 uzunluğunda yeni bir slice oluşturuyor. İkinci örneğe baktığımda 5 uzunluğunda ama 10 kapasiteli. Demek ki ben bunun 10'a kadar çıkabileceğini tahmin ediyorum gibi çıkarım yapabileceğim bir slice oluşturuyor. Son örnekte ise aslında 0 uzunluğunda 10 kapasiteli bir slice oluşturuyor. Ve aslında bu initial değerleri de olduğu için nil olmuyor. Aşağıda da append fonksiyonunu kullanarak 5, 6, 7, 8'i append etmiş. Aslında sonuç olarak 4 uzunluğunda 5, 6, 7, 8 değerlerini içerecek şekilde kapasitesi 10 olacak şekilde bir slice oluşturmuş diyebiliriz. Slice'lar dışında birçok dilde olduğu gibi aslında map içinde kütüphanelerinde bize çözümler sağlıyor Go. Aslında sintaksı birazcık hani en azından hani anlaşılabilir bir sintaksı var. Bu örnekte gördüğümüz gibi hani bir değeri işte key value şeklinde diğeriyle ilişkilendirmek istiyor. String key olan, karşında int value olan bir şey tanımlayabiliyoruz bu noktada. Bu ilk örnekte aslında bir nil map oluşturuluyor. Aşağıdaki örnekte total wins için aslında empty bir map tanımı yapılıyor. Uzunluğu 0 bu noktada ama bu noktada tabii ki uzunluğu 0 ama okuma ve yazma işlemleri yapabiliriz. Çünkü nil değil bu örnekteki map'imiz. Aşağıda ise daha dolu değerleri olan içinde bir map örneği görüyoruz diyebilirim. Az önce make fonksiyonundan bahsetmiştim. Aynı şekilde yine hani make fonksiyonuyla yine kapasitesi, uzunluğu belli olan case'lerde de tanımlarda aşağıdaki örnekte olduğu gibi kullanabiliriz.
Birkaç feature var. Onlardan hemen hızlıca bahsedeyim. Dediğim gibi Go bir built-in data type sağlıyor. Composite type olarak map'ler için. Sintaksı şu şekilde. Yine slice'larda olduğu gibi yeni bir şey eklediğimde otomatik olarak büyüyor. Len fonksiyonunu kullanabiliyorum. Zero value for a map is nil dediği aslında ben bu nil kavramıyla da biraz ilişkili Go'daki int'in işte default value'su zero ama map için bu nil oluyor. Yine burada benzer şekilde type conversion support'una geliyor iş. Array dışında eşit eşit ve eşit değildir de map'ler için desteklenmiyor diyebilirim. Buraya aslında şu örneği de eklemek istedim. Basit bir map tanımı yapılmış. Sonrasında atamalar yapılmış. İlk konsola basılan log'da orcas var mı diye bakıyor ve değeri okey 1. Kittens var mı? Yok, 0. Sonra arttırıyor, tekrar basıyor ve 1. Lines 3 atıyor ve 3'ü basıyor. Bu noktada aslında nasıl okuyup nasıl yazacağımızın bir sintaksı. Ama belki şuna da dikkat edebiliriz. Artı artı dediğimizde var olmayan bir değeri ekleyip oraya koyup devam ediyor.
Es un juego muy famoso que se juega y habilidad
Yine farklı dillerde de olabilen, Go'da da var olan bir paradigmadan bahsetmek istiyorum. Bu işte comma ok idiom diye geçen bir ne desem programlama tekniği aslında. Go üzerinde hani zero value'lardan, nil değerlerden vesairelerden bahsetmiştim az önce. Dolayısıyla map'te ben bir read etmeye çalışıyorum. Örneğin hello key ile bir şey okumaya çalışıyorum. Bu var olduğu için 5 dönüyor. Sıkıntı yok. World okuyorum. World'ün değeri 0. World'ü de okudum. Okey, onun da değerini aldım. Ama aşağıda goodbye diye de bir key okumak istiyorum. Ama bu benim aslında map'imde yok içerisinde. İşte bazı case'lerde bu <clears throat> hani şey olabilir, hani böyle bir değer içermiyor diye exception fırlatır, not found gibi bir durum yok Go'da. Bana yine zero value döndürüyor aslında. Default value'yu. Ama benim bazı case'lerde hashmap'te bu key gerçekten var mı ya da yok mu diye anlamam gerekebilir. Bu noktada da aslında bu paradigma devreye giriyor. Ben get ettiğimde tek bir value olması lazım aslında return ettiği. Ama genelde ok Ok syntax'ıyla, ok şeyiyle kullanılan bu çift değer alıyorum return ettiğimde bu paradigma sayesinde. Ve aslında Go bu noktada bana diyor ki hani dönen boolean değere göre evet, bu gerçekten var ve sıfır veya gerçekten yok ve sıfır gibi değerler dönüyor diyebilirim. Bu paradigma içinde. Basitçe delete'i de ekledim buraya. Map'ten datayı silmek için de şu ekrandaki syntax'ı kullanabiliriz. Herhangi bir return değeri yok. Bununla beraber kitapta bir set örneği de verilmiş. Aslında set hani unique değerleri tutmak için kullandığımız bir veri yapısı. Farklı birçok dilde hani set default olarak standart kütüphanelerden geliyor. Ama Go'nun standart library'sinde yok bu feature. Ama bunu basitçe aslında workaround da diyebiliriz. Çözümleri Go'da mevcut. Hani işte basitçe ne yapıyor? Bir map tanımlıyoruz. Integer ve boolean karşılığı olan. Aldığım bir integer slice'ını dönüyorum, ekliyorum karşılığına map'e bu var, bu yok diye. Aslında bu noktada 11 data var. Duplike olan 2 gibi rakamlar var. 11 kez eklememe rağmen aslında benim map'imde 8 tane data oluyor. Çünkü unique olmak durumunda. Sonrasında da set benim tanımadığım map'te 5 var mı, 500 var mı gibi basitçe workaround bir çözümle kendim sette tanımlayabiliyorum. Şu iki örnek vermiş kitapta. İlki map'in karşısına tuttuğu değer birinde boolean iken diğerinde struct. Struct'ları birazdan bahsedeceğim farklı slaytlarda. O da C'deki struct yapısına benziyor. Aslında obje yapısına birazcık benziyor. Boolean'ı tutabiliriz, struct'ı tutabiliriz. Avantajı, dezavantajı var. Bunlardan aslında boş bir struct'ı kullanmak zero byte'a mal oluyor. Ama boolean bir şey kullandığımda tek byte kullanıyor. Aslında bu benim için kötü. Kaynak yiyorum. Ama struct'ın dezavantajı da birazcık şey oluyor. Hani biraz daha karmaşıklaştırıyor gibi, daha karmaşık görünüyor. Ve bu az önce bahsettiğimiz bu comma ok idiom paradigmasını, tekniğini kullanmak gerekiyor ki gerçekten böyle bir value var mı, yok mu? Bu da bir trade-off aslında. Hangisini istiyorsak, ihtiyaçlar ne yöndeyse bu şekilde sette kullanabiliriz diyeyim.
Az önce bahsetmiştim. Struct'lardan biraz da bu slaytta bahsedeceğim. Struct aslında dediğim gibi C'de de vardı. Birazcık şeye, hani class'lara benziyor gibi. Farklı tipte benim property'lerim var. Örneğin bu örnekte name, age, pet gibi hani bir person struct'ı için bu syntax'a tanımlayabiliyoruz struct'ları. Tanımladıktan sonra atama yapıyoruz vesaire vesaire. Bunu işte bu şeyle noktalama syntax'ıyla buradaki değerleri alabiliyoruz. Önceden tanımladığım bir şey varsa bunları variable type olarak kullanabiliyorum gibi gibi. Dediğim gibi birazcık class'lara benziyor ama hani aradaki fark Go'da class yok, hani struct'lar var. Çünkü inheritance yok. Ama inheritance olmaması demek hani bazı OOP'nin feature'larına sahip olmayacak demek değil. Bu sebeple de struct'ı da kullanıma sunmuşlar. Kullanışlı bir yapı gibi. Az önce aslında bir struct tanımlayıp bir isim verip onu variable type olarak kullanmıştık. Benzer şekilde aslında anonymous struct'lar da bir Go bana kullanım sunar. Aynı işte anonim class'lar vesaireler gibi. Burada initialize edebiliriz anonim struct'ları diğerlerinde olduğu gibi. Yine noktalı anotasyonla değerlerine erişebilirim. Anonim struct'larında diyeyim. Son olarak aslında compare ve converting struct konularından birazcık bahsedeyim. Aslında Go farklı primitive type'ların normalde compare etmemize izin vermiyor. Benzer şekilde farklı type'da olan struct'ların da compare edilmesine izin vermez. Ama bunun bir şey istisnası anonim struct'lar diyebilirim. Anonim struct'larda eşit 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 gibi ne derler feature'ları kullanabilirim ben. Ama bu noktada da bir tırnak içinde kısıt var. Anonim struct'ların da şöyle bir requirement'ı sahip. Tüm field'ların işte aynı name'de, aynı order'da ve aynı type'da olması gerekiyor. Bu şartları sağlayan anonim struct'larda da ben compare feature'larını kullanabilirim. Bu son slide olmalıydı. Benim aktaracaklarım bu kadar.